Batuhan Yaşar. Türkiye S-400'leri depoya mı kaldırdı? Hemen cevabını verelim. Hayır tabii ki. Bir süredir Moskova tarafında hareketlenmeler var. Sputnik ve TASS son dakika haberleri geçiyor. Türkiye ile ikinci parti S-400'ler için imzalar atıldı. Aslında böyle atraksiyonlara gerek yok. Ayrıca Rusya kaynaklı haberlerde madalyonun sadece tek yüzünü görüyoruz. Türkiye tabii ki o sistemleri çeyiz sandığında saklamak için almadı. Ankara'daki güvenilir kaynaklardan önemli bilgiler edindik. Hemen paylaşalım. Rusya ile ta başından beri masaya iki S-400 sistemi için oturuldu. Ve her iki sistem için de imzalar atıldı. Buraya kadar her şey doğru. İlk sistem hızlı bir şekilde temin edilecekti. Ki öyle oldu. Türkiye ile Rusya arasında hava köprüsü oluşturuldu. Mürtet hava üssüne ilk S-400 sisteminin taşınması için onlarca uçak seferi yapıldı. Birinci sistemin hiçbir eksiği yok. Güvenilir kaynaklar Mürtet'teki sistemin her an operasyonel hale getirilebileceğini belirtiyor. Hatta bazı S-400 bataryaları yarın bile aktif hale getirilebilir. Sistem teslim alındıktan sonra kullanacak personele aylarca eğitim verildi. Aldık, depoya koyduk ve kullanmıyoruz. Böyle bir yaklaşım söz konusu değil. Daha iyi anlaşılması için Türkiye elindeki S-400 sistemini ne zaman isterse o zaman aktive edebilecek durumda. Mürtet'teki birinci S-400 sisteminin herhangi bir eksiği yok. Türkiye Amerika'dan mı korkuyor? Özellikle sosyal medyada yalan yanlış bilgiler verildiği için tüm açıklığıyla yazmak istedik. Konu malum F-35'lerle de ilişkilendiriliyor. Soru şu: Türkiye S-400'leri almamış olsaydı, mesela Amerika F-35'leri Türkiye'ye verecek miydi? Hiç sanmıyorum. Arkadaşlar, Patriotları, Predatörleri ve Süper Kobra helikopterlerini vermeyen F-35'i verir mi size? S-400 olmasaydı başka bahaneler bulunacaktı. İşte deniyor ki, Türkiye Amerika'dan korktu, bu yüzden S-400'leri kullanmıyor. Korksaydı baştan S-400 almaya kalkışır mıydı? Ayrıca Amerika'dan haber beklendiği falan da yazılıyor, çiziliyor. Neyin haberi bekleniyor olabilir ki? Kaldı ki Türkiye için üretilen 8 adet F-35 Amerikan Hava Kuvvetleri'ne verilmedi mi? Türkiye greyderlerle Mürtet'teki S-400'leri dümdüz etse Amerika yine de vermez o F-35'leri. Spekülasyonların ucu bucağı yok. Hem S-400 hem de F-35'ler için. Bu işin sorumlusu Milli Savunma Bakanlığı. Hoparlörlerden bas bas bağırarak S-400'leri şöyle yaptık böyle yaptık diyecek değil. Her şeyin bir yeri ve zamanı var. Ayrıca siyasi iradenin kararı da önemli. Bizim bilmediğimiz birçok parametre var. S-400'ler hangi şartlarda ne zaman kullanılacak? Özetle Türkiye S-400 kartını istediği an masaya getirir koyar. Olay bu kadar basit. Ankara'nın paşa keyfi bilir.
İşte Ruslarla yapılan anlaşma. Türkiye Ruslarla tek değil iki sistem S-400 için anlaşma imzaladı. Birinci sistem zaten tamam ve mürtet hava üssünde. İkinci sistemin imzası da atıldı ama orada iki önemli şart vardı. Bir, ortak üretim ve teknoloji transferi. İki, ödeme konusunda Rusya'nın sağlayacağı devlet kredisi. Ortak üretim ve teknoloji transferi konusunda Rusların verdiği bazı sözler var. Hatta şu aşamada mutabakattan da söz edebiliriz. Ama görüşmeler tam olarak bitmedi. Ortak üretim ve teknoloji transferi Türkiye'yi bir üst lige taşıyacak. Bu kesin. İkinci konu, yani Rus devlet kredisi olayında ise hala bir çözüm sağlanamadı. Ruslar 2019 Aralık'tan beri masaya başka önerilerle geliyor. Devlet kredisi değil de banka kredisi önerisiyle Ankara'nın kapıları çalınıyor. Ama banka kredisinin şartları devlet kredisi gibi makul değil. İlk sistem Rus devlet kredisiyle alınmıştı. Ayrıca %30'luk bir avans talepleri de var. Bu bilgilerden sonra S-400'lerle ilgili kafalarda soru işareti kaldığını sanmıyorum. Tartışmanın daha fazla anlamı yok. İkinci sistem S-400'ler için hala kat edilmesi gereken bir yol var. Türkiye'nin âli menfaatleri ne gerektiriyorsa o yapılır. Batuhan Yaşar, Türkiye. Batuhan Yaşar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan önemli açıklamalar. Deniz ve havadan korumaya devam edeceğiz. Fransa Yunanistan'ı gazlıyor. Birlikte tatbikat üstüne tatbikat yapıyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri de güya 4 tane F-16 gönderdi. Ama uçakların nerede olduğu belli değil. Sanıldı ki Türkiye korkacak, geri adım atacak. Hiç de öyle olmadı. Aksine Türkiye Akdeniz'de vites yükseltti. Bölgede tansiyon yükselince Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı aradım. Sayın Bakan'ı Ahlat'taki törenlerde yakaladım. Sağ olsun kırmadı, o yoğunluğun arasında sorularımı cevaplandırdı. Bu arada Hulusi Akar demişken bir parantez açmak gerek. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Bakan Bey nedense birilerinin sürekli hedefinde. Hulusi Akar'la yatıp Hulusi Akar'la kalkanlar var. Tamam da Hulusi Akar ne yapmış? Yanlış giden ne var? Bir bakıyorsunuz komutanlarla birlikte Libya'dan çıkıyor, oradan Malta'ya geçmiş, sabah Azerbaycan'da, öğlen Akdeniz'de. Bir anda terörle mücadele bölgesinden çıkıveriyor, Hakkari, Van, Hatay. Girilmez denilen terör bölgeleri PKK'ya dar edilmiş. Herhalde cephe cephe, siper siper dolaşması birilerinin hiç hoşuna gitmiyor. Salon subaylığı yapsa, Ankara ve İstanbul'daki ordu evlerinden çıkmasa sıkıntı olmayacak. Konumuza dönüp Bakan Bey'in sorularımıza verdiği cevaplara geçelim. Sayın Bakan, Akdeniz'de gerilim yükseliyor. Türkiye'nin konumunda bir değişiklik var mı?
Sondaj ve araştırma faaliyetlerinde görev yapan gemilerimiz, Türk Deniz Kuvvetleri'ne ait gemiler ve hava vasıtalarıyla refakat ve koruma görevleri sürüyor. Bu cümlelerden sadece deniz kuvvetleri değil, hava kuvvetlerinin de bölgede olduğunu anlıyoruz. Bölgeye gemi, uçak gönderen ülkeler söz konusu. Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri mesela. Bu aşamada gerginliği bu seviyelere çıkaranlar var. Akıl dışı, mantık dışı, maksimalist taleplerde ısrar ediyorlar. Sayın Bakan, bazı yeni tatbikatlar da düzenleniyor. Sivil faaliyetlerin icra edildiği deniz alanlarında askeri tatbikatlar düzenleyen, binlerce kilometre uzaktan gelerek hiç alakası olmayan alanlarda askeri mevcudiyet gösterip dahası da bu varlığını güçlendireceğini açıklayan ülkeler bu gerginliğin sorumlusudur. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın bu cümleleri önemli. İsim vermiyor ama binlerce kilometre öteden gelen ülkenin Fransa olduğunu anlıyoruz. Fransa Doğu Akdeniz'de gerginliğin artması için elinden geleni yapıyor. Yunanistan'a da gaz veren ülkelerin başında geliyor. Gelinen bu aşamada hala diyalog için şans var mı? Modern zamanlarda ülkeler arası sorunların çözümünde iyi komşuluk ilişkileriyle diyalog temel araç olmalıdır. Türkiye'de esasen diyalogdan yanıdır. Ancak bilinmelidir ki hak, alaka ve menfaatlerimizi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da korumakta kararlıyız, azimliyiz ve buna da muktediriz. Eskiden hatırlıyorum şöyle olurdu, Fransa'nın gemi göndermesine bile gerek kalmazdı. AB'den yapılan açıklamalar, Brüksel'den gelen uyarılar Türkiye'nin geri adım atması için yeterliydi. Şimdi öyle mi? Karşısında kim olursa olsun fark etmiyor. Türkiye askeri olarak da gereğini yapmaya çoktan hazır. Yunanistan kah Fransa'nın, kah Birleşik Arap Emirlikleri'nin kayığına biniyor veya bindiriyorlar. Birleşik Arap Emirlikleri kim daha ondan bile haberi yok. İsrail'den medet umuyor. Doğu Akdeniz hikayesi aslında Libya ile başladı. Şimdilerde konu bambaşka mecralara ulaştı. Alman Dışişleri Bakanı da arabuluculuk için önce Atina, sonra Ankara'ya geldi. Alman Bakan Atina'da başka, Ankara'da başka konuştu. Arabulucunun daha tarafsız olması gerekmez mi? Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Alman Bakan'ın gözünün içine baka baka söyledi. Bu sefer elimizden kaza çıkmaz, gereğini yaparız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Malazgirt'ten son noktayı koydu. Yaparız diyorsak yaparız. Bedelini de öderiz. Varsa bedel ödeme pahasına karşımıza çıkmak isteyen buyursun gelsin. Daha ötesi var mı? Akdeniz'deki gerginlik bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bakalım başka hangi ülkeler bölgeye gelecek? Gelse de bir şey değişmeyecek. Sonuçta ne mi olur? Çoktan oldu bile aslında. Türkiye Mavi Vatan ve Münhasır Ekonomik Bölgesi'nin sınırlarını ilan etti. Araştırmalarını takır takır yapıyor. Bayrağını dalgalandırıyor. Daha ne olsun? Batuhan Yaşar, Türkiye.